Ayarlayalım. Evet arkadaşlar. Zaha'nın yaptığı oradaki Manchester United'daki gol. Oğlum Zaha acayip bir futbolcu. Oğlum adam ceza sahası dışı gelip ayak içi vuruyor. Şöyle gidip böyle gelip gol alıyor. Bakın şimdi ne yapacağım. Şimdi o Zaha'nın yaptığı hareketi yapacağız. Bakın top böyle sekiyor. Sonra vuruyor. Bak. Uy, tıpatıp aynısı. Tıpatıp aynısı. Arkadaşlar benim arkadaşımın pasları kötü, onları geliştirmeye çalışıyorum. Oğlum bak. Arkadaşım var. Adam böyle pas veriyor. Pis burunla veriyor. Ha ben de pis burunla vurayım o zaman. Çok sert hızlı gitsin. Arkadaşım tutamazsın. Beşik yesin. Sonra şey yapsın. Oğlum ben tek oynuyorum yani. Bir tek ben de Talha. O Talha da bazenleri vuramıyor topu. Arkadaşlar Muhammed Emin'le Batuhan Okşehir o kanalları var. İsmi de birisi Muhammed Emin okumuş. Onun kanalının ismi Batuhan'ın da Batuhan Okşay. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Muhammed Emin çok saçma videolar çekiyor ama siz gene abone olun. Çocuğa yazık yani. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.